Rus Hristiyanlar kilise gibi manevi yerlerin ziyaretinin kişiye özel kalması ve devlete bildirilmesinin zorunlu olmaması görüşünde.
Rus Hristiyanlar kilise gibi manevi yerlerin ziyaretinin kişiye özel kalması ve devlete bildirilmesinin zorunlu olmaması görüşünü savunuyor. Kamu kurumlarını ziyaret etmek için Q R kod kullanım zorunluluğunu yorumlayan Moskova Patrikhanesi Toplumla Kilise İlişkileri Departmanı Başkan Yardımcısı Vakhtang Kipshidze, kiliseler devlete bilgilendirme verilerek ziyaret edilen yerlerden biri olmamalı açıklamasında bulundu. Vakhtang Kipshidze, kilise ziyaretleri üzerinde bir denetim uygulanması etik dışı olmakla beraber dini yaşamın yasak olduğu zamanları hatırlatmaktadır dedi. Hristiyanlar koronavirüs salgınıyla beraber teknolojinin insanın özel hayatı üzerindeki kontrolüyle oluşabilecek riskleri hissetmeye başladı bile. Bu yüzden özel hayatı kontrol etmeyi amaçlayan yaptırımlar Hristiyanların endişe duymasına neden oluyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Ortodoks Hristiyanlarının Sivil Savunma Kuruluşu D S S Koordinatörü Andrei Kormukin, ekonomiye, sanayiye ve güvenliğe gelince dijitalleşmeye karşı değiliz. Ancak bu durum kişinin özel seçim haklarına dokunduğunda adeta bir soruna dönüşmektedir dedi.